Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerle beraber yine hava durumunu atıyorum. İki video gönderiyorum. Şimdi gönderiliyor, görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Bilmiyorum da şu an hava durumu olarak Ankara'ya bakıyoruz. Ankara hava durumuna bakalım kaçmış. Arkadaşlar bu videoyu izle- izleyin. Ve e, sizin için iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ankara'da yaşayanlara diyorum. Bence iyi gibi yani. Güneşli. Rahat oynayabilirsiniz. Kar yok. on günlüğe bakıyoruz. Güneşli güneşli çok iyi. Ama hepten bakalım şu parçalı bulutluya. Hmm. Sizin için iyi mi kötü mü bilmiyorum ama yani üzülüyorsunuz mu kar olmadığı için bilmiyorum da yani ben. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hava durumuna baktık Ankara'da. Neyse, inşallah bu hava durumumuzdan memnun olmuşsunuzdur. Görüşürüz. Bay bay.